Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği İzmir Şubesi geleneksel 5. Nostalji Gecesi'nde yüzlerce MÜSİAD üyesini bir araya getirdi. Bir araya gelen eski ve yeni başkan ve üyelerin yanı sıra gecenin onur konuğu MÜSİAD 2. Dönem Genel Başkanı Ali Bayramoğlu oldu.
MÜSİAD Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği İzmir Şubesi geleneksel 5. Nostalji Gecesi'nde bir araya geldi. MÜSİAD İzmir Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Ümit Ülkü toplantının açılış konuşmasında 1993 yılından bugüne MÜSİAD'a gönül vermiş dostlarla böyle bir gecede buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. 2010 yılında ilkini, bu yılda beşincisini gerçekleştirdiğimiz geleneksel nostalji gecesinde dostlarımızla bir arada bulunmaktan dolayı son derece mutluyuz. Mutluluğumuzun ve beraberliğimizin yıllar geçtikçe katlanarak daha da büyüyeceğine inanıyorum dedi.
Gelişeceğine inanıyoruz.
Daha sonra konuşmasını yapmak üzere kürsüye gelen gecenin onur konuğu MÜSİAD 2.
Kardeşlerimizi gördüm. İlk toplantılarımızda da bulunan arkadaşlarımızdı.
Dönem Genel Başkanı Ali Bayramoğlu davetlilere ve katılımcılara Türkiye'de MÜSİAD'ın hangi şartlar altında kurulduğunu anlattı.
Konuşmama başlamadan önce en azından manevi havayı da bozmadan ilk önce bütün o camia içerisindeki yetişmiş olan arkadaşlarımız, vefat edenler ve şu toplantıya iştirak eden tüm değerli dostların akraba tarikatından ahirete intikal etmişler için hepsinin ruhuna bir Fatiha ile başlayalım.
Nostaljinin fotoğraflardan mütevellit olmadığını, fotoğraflarda kalmayacak kadar önemli olduğunun altını çizdi. MÜSİAD İzmir'in kurulduğu günden itibaren derlenen nostaljik görüntülerden oluşan sinevizyonla MÜSİAD tanıtım filmi gösterildiği gecede hatıralar tazelendi.
Buyurun.
Gecenin sonunda MÜSİAD İzmir Şube Başkanı Ümit Ülkü, MÜSİAD 2. Dönem Genel Başkanı Ali Bayramoğlu'na gecenin anısına plaket takdim etti.